Özellikle yaşınız ilerledikçe yaptığınız bazı şeylerin düşündüğünüzden daha belirgin olup olmadığını merak ettiğiniz oldu mu? Bazen arkadaşlarımız veya ailemiz davranışlarımızda veya görünümümüzde küçük değişiklikler fark ederler. Ancak bunları belirtmemeyi tercih ederler. Belki bizi kırmak istemiyorlar ya da bizim zaten farkında olduğumuzu varsayıyorlar. Gerçek şu ki, yıllar geçtikçe bazen istemeden de olsa kendimizi mesafeli, ilgisiz veya daha az ulaşılabilir hissettiren alışkanlıklara kapılıyoruz. İyi haber şu ki, bu ince işaretleri fark ettiğinizde bunlara hemen müdahale edebilirsiniz. Basit ayarlamalar yaparak özgüveninizi koruyabilir, canlı kalabilir, her ortamda hoş karşılandığınızı hissedebilirsiniz. Önümüzdeki birkaç dakikada insanların yaşlı yetişkinlerde sıklıkla fark ettiği ancak nadiren yüksek sesle dile getirdiği 6 şeyi ele alacağım. Sonuna kadar okuyun çünkü bu belirtileri bir kez fark ettiğinizde yaşlanmaya bir daha asla aynı şekilde bakmayacaksınız. Sadece başkalarının sizi nasıl algıladığını görmekle kalmayacaksınız, aynı zamanda hayatın her aşamasında zarif, dengeli ve saygın kalmak için pratik adımlarda öğreneceksiniz. Öncelikle çok yavaş bir şekilde ortaya çıkabilen ve farkına varamadığınız bir davranıştan bahsedelim. Kişisel bakımı ihmal etmek. Rutinler değiştiğinde veya fiziksel enerji seviyeleri eskisi gibi olmadığında kişisel hijyeni ihmal etmek kolaydır. Belki eskiden kaşlarınızı düzenli olarak düzeltiyordunuz ama artık yavaş yavaş uzadılar ya da belki de çamaşır yıkama ve ütüleme konusunda eskisi kadar titiz davranmayı bıraktınız. Bu küçük dikkatsizlikler zamanla birikerek farkına varmadan aynaya baktığınızda sanki başka birine bakıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Hayatı boyunca bakımlı görünüşüyle tanınan Walter adında yaşlı bir beyefendi vardı. Gençliğinde şık saç kesimi ve şık takım elbiseleriyle her zaman iltifat alıyordu. Ancak ilerleyen yaşlarında bazı alışkanlıklarından yavaş yavaş vazgeçmeye başladı. Aynı gömleği defalarca giymeye başladı ve saçını ve sakalını kesmeyi bıraktı. Komşuları ve ailesi adamın görünüşündeki değişikliği fark ettiler ama kimse bundan bahsetmek istemedi çünkü çok kişisel görünüyordu. Sonunda Walter bir aile toplantısında çekilmiş kendi fotoğrafını görünce bir anlığına anlayış gösterdi. Gördüklerinden hoşlanmamıştı. Ertesi gün saçını kestirdi, tıraş oldu ve dolabından daha güzel bir gömlek çıkardı.
Neredeyse hemen kendini daha hafif hissetti ve etrafındaki insanlar onunla sohbet etmeye çok daha istekli görünmeye başladı. Bu sadece bir kibir meselesi değil. Yapılan araştırmalar, insanların kendilerini bakımlı hissettiklerinde farklı davrandıklarını ortaya koyuyor. İyi duruş, parlak enerji ve gerçek özgüven çoğu zaman temel öz bakımla el ele gider. Saçınıza, tırnaklarınıza ve cildinize bakım yapmak da buna dahildir. Günlük olarak nemlendirici uygulamak gibi basit bir şey bile görünüşünüzde ve hislerinizde büyük bir fark yaratabilir. Cildin kurumasını önler ve yüzünüze daha taze bir görünüm kazandırır. Yüzünüzde kıl varsa onları düzgün bir şekilde kesmek kendinizi daha bakımlı hissetmenizi sağlayabilir. Şık ürünlere bir servet harcamanıza veya aynanın karşısında saatler harcamanıza gerek yok. Sadece detaylara biraz daha fazla dikkat ettiğinizden emin olun. Kendinizi daha enerjik hissetmenize ve en iyi şekilde görünmenize yardımcı olacak hızlı ve güvenli bir yoldur. İkinci alışkanlık ise iletişim tarzında değişiklik yapmak. Özellikle yüksek sesle konuşmak veya konuşurken insanları bölmek. Yaşlandıkça işitme kaybı çok yaygındır ve çoğu zaman bunun farkında bile olmayız. Konuşurken başkalarının sizden uzaklaştığını veya hafifçe yüzlerini buruşturduğunu fark ediyorsanız ya da konuşmalar biraz garip geliyorsa sesinizi gereğinden fazla yansıtıyor olabilirsiniz. Çoğu durumda bu hiç de kasıtlı değildir. Ses kontrolümüz daha önce olduğu kadar net duyamadığımız gerçeğinden etkileniyor. Hiç kimse şunu demek istemiyor: "Hey, çok yüksek sesle konuşuyorsun." Çünkü bu kaba kabul edilir ama insanlar bunu fark eder. Akşam yemeği partileri vermeyi seven 77 yaşında cana yakın bir adam olan George, konuşması kolay bir insandı. Ancak zamanla ailesi onun daha yüksek sesle konuşmaya başladığını fark etti. Hatta farkında olmadan konuklarının cümlesini yarıda kesebiliyordu. İnsanlar onun konuşması sırasında giderek ondan uzaklaşmaya başladılar ve evindeki toplantılar daha az hoş gelmeye başladı. Bir gece George, torununun kendisi konuşurken gizlice kulağını kapattığını gördü. Bir adım geri çekildi ve sesini gereğinden fazla yükseltmiş olabileceğini fark etti. Bir odyologa görünüp işitme testi yaptırdıktan sonra işitmesinin eskisi gibi olmadığını öğrendi ve sesini kısmak için stratejiler uygulamaya başladı. Başkalarının cümlelerini bitirmelerine fırsat vermeden müdahale etmeye çalıştı. Toplantılardaki enerji neredeyse bir gecede düzeldi. İnsanlar rahatlamıştı, sohbetler akıcıydı ve George'un kendisi de kendini daha fazla kontrol altında hissediyordu.
Dengeli bir konuşma bir dansa benzer. Herkesin liderlik etme fırsatı olmalı ve herkesin takip etme fırsatı olmalı. Konuşurken insanların rahatsız olduğunu veya geri çekildiğini fark ederseniz, işitmenizi kontrol ettirmeniz faydalı olabilir. Küçük işitme sorunları bile çok yüksek sesle konuşarak aşırı telafiye yol açabilir. Eğer durum buysa, hızlı bir testle teyit edilebilir. İşitme kaybınız olduğunu biliyorsanız, başkalarının konuşmasına izin vermek için duraklamayı ve sesi kontrol altında tutmayı deneyin. Sakin ve bilinçli bir şekilde iletişim kurduğunuzda insanların size çok daha olumlu tepki verdiğini göreceksiniz. Sizinle sohbet etmekten keyif alacaklar ve birkaç dakika sonra kaçma ihtiyacı hissetmeyecekler. Eğer hala buradaysanız ve bu konuşmayı faydalı bulduysanız, lütfen takip ettiğinizi bilmem için aşağıya ikinci yorumu yazın. Ayrıca henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Bu sayede gelecekte hiçbir bilgi veya ipucunu kaçırmayacaksınız ve bizim de değerli içerikleri paylaşmaya devam etmemize yardımcı olacaksınız. Şimdi üçüncü alışkanlığa bakalım. Eski veya üzerinize uymayan kıyafetler giymek. Rahatlık elbette çok önemli, ancak bazen rahatlığın peşinde koşmak, kıyafetlerin gerçek görünümünü görmezden gelme alışkanlığına dönüşebiliyor. Eğer dolabınız onlarca yıl önce giyilmiş, eskimiş veya rengi solmuş kıyafetlerle doluysa, etrafınızdakilere istemeden bir mesaj gönderiyor olabilirsiniz. Yanlış yerlerde bol duran veya olmaması gereken yerlere yapışan kıyafetler şu anda tam olarak odaklanmadığınız izlenimini verebilir. Harold bunu mükemmel bir şekilde anlatıyor. Bir zamanlar şık takım elbiseleri ve kusursuz stiliyle tanınıyordu. Ancak yaşı ilerledikçe çoktan şeklini kaybetmiş bol kazaklara ve pantolonlara yönelmeye başladı. Arkadaşlarıyla dışarı çıkmaktan hala hoşlanıyordu ama ailesi onun eskisi kadar özgüvenli görünmediğini fark etti. Bunu dile getirmekten kaçındılar, onun duygularını incitmek istemediler. Ama bir gün Harold kendine yeni bir kıyafet almaya karar verdi. Üzerine tam oturan bir gömlek, yapısına çok yakışan bir pantolon ve güzel bir çift ayakkabı. Arkadaşlarıyla buluşmaya çıktığında hemen ne kadar güzel göründüğüne dair yorumlar yaptılar. Ve bu sadece dış görünüşle ilgili değildi. Harold, sadece kendisini bakımlı gösteren kıyafetler seçerek ömründen 10 yıl kazandırdığını hissettiğini söyledi.
Birçok araştırma, giyimin öz algımızı büyük ölçüde etkileyebileceğini doğruladı. Örneğin, üzerlerine tam oturan takım elbiseler veya kıyafetler giyen kişiler genellikle kendilerini daha güçlü hissederler. Bu gurur duygusu dışarıya yansır ve başkalarının bizi görme biçimini de etkiler. Bu, pahalı tasarımcı markalarını satın almanız veya her yeni moda trendini takip etmeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Bunun yerine kıyafetlerinizin üzerinize tam oturmasına ve iyi durumda olmasına odaklanın. Ayakkabı gibi detaylara dikkat edin. Hem rahat hem de şık olabilirler. Şık. Bir saat, zevkli bir kolye, şık bir şapka gibi sade aksesuarlar bir kıyafeti tamamlayabilir ve kişiliğinizi yansıtabilir. Önemli olan kendinizi rahat ama aynı zamanda özgüvenli hissetmenizi sağlayacak kıyafetleri seçmektir. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, stil konusunda bilgili bir arkadaşınıza veya yardımsever bir satış temsilcisine sormaktan çekinmeyin. Gardırobunuzda yapacağınız küçük değişiklikler bile büyük etki yaratabilir ve hissettiğiniz yenilenen özgüven şüphesiz duruşunuzda, konuşmalarınızda ve genel varlığınızda fark edilecektir. Şimdi, farkında olmadan insanları sizden uzaklaştırabilecek dördüncü gizli alışkanlık, çok sık şikayet etme veya eleştirme eğilimidir. Geçerli endişeleri dile getirmek bir şeydir, ancak her küçük can sıkıcı şeye takılıp kalmak veya her şeyin olumsuz tarafını görmek bambaşka bir şeydir. İnsanlar yaşlandıkça iyi zamanları hatırlamak ve işlerin nasıl daha da kötüye gittiğine hayıflanmak cazip gelebilir. Modern teknoloji kafa karıştırıcı veya kişiliksiz görünebilir. Genç nesiller tembel veya aşırı derecede aletlere bağımlı görünebilir ve tüm dünya geçmiş 10 yıllara kıyasla cazibesini kaybetmiş gibi görünebilir. 75 yaşındaki Roger, sürekli şikayet etmenin beklenmedik sonuçlara yol açabileceğini zor yoldan öğrendi. Çok sosyal bir insandı ve hikayeler anlatmayı severdi. Zamanla kendini trafikten akıllı telefon tutkunu çocuklara, popüler kültürdeki yeni akımlara kadar her şeyden yakınırken buldu. Çocukları ve torunları kaçınılmaz olarak havayı dolduracak olumsuz yorumlardan korktukları için onu aile gezilerine davet etmeyi yavaş yavaş bıraktılar. Sonra bir gün torunu ona silahsızlandırıcı derecede basit bir soru sordu.
Dede, hayatın şu anki haliyle ilgili sevdiğin bir şey var mı? Roger şaşkına dönmüştü. Artık nadiren olumlu bir şey söyleyen birine dönüştüğünü fark etti. Olumsuzluk bulaşıcı olabilir. Sık sık şikayetlerinizi veya pişmanlıklarınızı dile getirdiğinizde, çevrenizdeki insanlar, özellikle de eleştirileriniz onların yaşam tarzlarına veya hobilerine yönelikse bunalmış veya savunmacı hissedebilirler. Bu, gerçek endişelerinizi gizlemeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak biraz merak veya pozitiflik katmak atmosferi tamamen değiştirebilir. Örneğin, akıllı telefonların ne kadar sinir bozucu olduğundan bahsediyorsanız, ama yurt dışında yaşayan yeğenimle görüntülü sohbet edebilmeyi seviyorum ekleyebilirsiniz. Bunun gibi küçük değişiklikler, gerçek şikayetleri kabul etmek ile konuşmayı yapıcı tutmak arasında bir denge sağlar. İnsanlar dengeli bir bakış açısını takdir ederler ve şikayet yağmuruna tutulmayı beklemediklerinde sizi dünyalarına davet etme olasılıkları daha yüksektir. Eğer bu fikirleri aydınlatıcı bulduysanız lütfen aşağıdaki dördüncü maddeye yorum yaparak bana bildirin. Bu bana sizin tamamen kararlı olduğunuzu gösteriyor ve faydalı fikirleri paylaşmaya devam etmem için beni cesaretlendiriyor. Ayrıca eğer hala abone olmadıysanız lütfen olun. Bildirim zilini tıklamak yeni ipuçları ve tartışmalar mevcut olduğunda ilk sizin haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırada herkesi utandıran beşinci bir sorun var. Kötü nefes veya hoş olmayan vücut kokusu. Yaşlandıkça duyularımız biraz zayıflayabilir ve buna koku alma duyumuz da dahildir. İlaçlar veya beslenme değişiklikleri de vücudun doğal kokusunu etkileyebilir. Hafif bir susuzluk bile ağız kuruluğuna veya kötü nefes kokusuna neden olabilir. Zor olan, çoğu insanın bunu dile getirmekten aşırı derecede rahatsızlık duyması, oysa bunu hemen fark ediyorlar. Frank, arkadaşlarını büyük bir kucaklamayla selamlamayı seven, hayat dolu 78 yaşında bir adamdı. Zamanla insanların kendisine yaklaşmaya daha az istekli olduğunu fark etti. Geri adım atıyorlar veya görüşmeleri erken sonlandırıyorlar. Bir öğleden sonra yakın bir arkadaşı ona biraz nane şekeri veya sakız almasını önerdi. Frank mahcup olmuştu ama aynı zamanda sonunda birinin dürüst olduğunu öğrenince rahatlamıştı. Daha az su içtiğini ve bazı yiyeceklerin nefesinde kalıcı bir koku bıraktığını fark etti. Küçük değişiklikler yaparak susuz kalmamak, alkolsüz bir gargara kullanmak, yeni bir deodorant denemek ve aynı kıyafetleri ne sıklıkla giydiğini saymazsak, insanların kendisine verdiği tepkilerde dramatik bir değişiklik gördü.
Konuşmalar sırasında insanlar birbirine daha da yakınlaştı ve Frank kendini daha güvende hissetti. Kötü nefes genellikle ağız kuruluğunun bir belirtisidir ve yaşla birlikte tükürük üretiminin azalmasıyla daha da yaygınlaşır. Bakteriler onları temizleyecek yeterli tükürük olmadan gelişebilirler. Bu yüzden susuz kalmamak çok önemlidir. Şekersiz sakız çiğnemek veya şekersiz pastil emmek tükürük üretimini uyarmaya yardımcı olabilir. Alkol içermeyen gargaralar ağzınızı kurutmadan temizler. Vücut kokusunu da düzenli banyo yaparak, vücut kimyanıza uygun deodorantlar kullanarak ve kıyafetlerinizi sık sık yıkayarak kontrol edebilirsiniz. Özellikle şapka, atkı gibi gömlek veya pantolon kadar sık yıkanmayan eşyalar. Günlük hijyeninizde yapacağınız küçük iyileştirmeler bile daha iyi sosyal deneyimlere yol açabilir. Çünkü insanlar sizin yanınızda kendilerini daha rahat hisseder ve kaçış yolu aramazlar. Bunlar 5 alışkanlık diye düşünüyor olabilirsiniz. Altıncı nereden geliyor? Sonuncu ve sıklıkla gözden kaçan alışkanlık ise yeni deneyimlere veya teknolojilere direnmektir. Çoğumuz son çıkan telefon modellerine veya uygulamalara gözlerimizi devirerek bakarız. Bunların sadece gençlere yönelik olduğunu düşünürüz.
Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir. Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil.
Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin. Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı 5 kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek 5 defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün.
Dördüncü, oturarak yürüyüşler. Vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için 5-10 kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. 1-2 saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın. Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar.
Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.